Ferdiyet ve ferdiyet makamı ile ilgili meseleler tasavvuf aleminde ferdiyet makamına mazhar olmayan büyük mutasavvıflara dahi malum değildir. Hatta makamı ferdiyet tasavvuf aleminde mestur esrar-ı münasebeti hafiye-i gaybi olarak tabir edilir. Çünkü velayet-i kübradaki ferdiyet makamına mazhar olmayan zatlara ferdiyet meselesi ve ferdiyet makamı diyar-ı kalpte dahi onlara, diyar-ı gaybde dahi ilmi tasavvufun kılı kaline müncer pek şehametli bir marifi gamızadır. Yani çok gizli bilinmeyen bir sırdır. Hatta bir kısım mütesavvıf-ı izam, büyük mütasavvıflar kimse bilmez bir sırrı masivadır diye sükut etmişler. Yani susmuşlar. Oradan konuşmamışlar. Ama Risale-i Nur bu ahvali acibe-i garibeyi, yani ferdiyet meselesini ve ferdiyet makamının inceliklerini, sırlarını tasavvuf suretinde değil, tasavvuf veya tasarrufat aleminin anladığı şekilde değil, hakikat noktasında sarahaten, açık olarak, işareten, remzen ve telmihen tebyin ve izah etmiştir. İşte Kastamonu Lahikası'ndaki mektupta, Sikke-i Tasdiki Gayb'de Şah Geylani ile ilgili o 8. lemada vesaire başka yerlerde de bu manada sarahate bakan, işarete bakan, remze, telmihe bakan izahlar vardır. Bütün velayetler kutbiyete müteveccihtir. Bütün velayet alemindeki ilerlemeler tasavvuftaki kutbiyete müteveccih gidiyor. Kutbiyet gavsiyete müteveccihtir. Gavsiyet ferdiyete müteveccihtir. Ferdiyetin esrar azimesi zuhurat-ı ahir zamana taalluk eder. Ahir zamanda zuhur edip Mehdiyete de inkılap edeceği için zuhurat-ı ahir zamana bakıyor. Oraya taalluk ediyor. Çünkü ferdiyetin son merhalesi Mehdiyete müteveccihtir. Ve Mehdiyet ile barışıktır. Mehdiyet ise ahir zamandaki kervanı beni beşerin, yani bütün beşer kervanına bakıyor. Risalet vazifesinin namına hareket olduğu için ahir zamanda Kervan-ı beni beşerin, bütün beşerin hidayeti ammeye mazhariyeti için, umumi bir hidayete mazhariyeti için esrar-ı tevhid ve nur-u nübüvvet denilen tevhidin sırları, yani Kur'an'daki o dört asli esastan tevhid, nübüvvet cephesine bakıyor. Birisi tevhid imana bakıyor. Diğeri de nübüvvet, risaletin vazifesi tebliğe ve hidayet-i ammeye vesile olmaya baktığı için esrar-ı tevhid ve nur-u nübüvvet denilen makasıd-ı kutsiye-i Kur'aniye'ye bağlıdır. Mehdiyet direkt buraya bağlı. Bu ise beka alemine girmiş ferdiyettir. Yani mehdiyetteki mana beka alemine girmiş ferdiyete bakıyor. Mehaz ve makasıd-ı kutsiye-i Kur'aniyedir. Kur'an'ın kutsi maksatları ve mehazlarına bakıyor. Demek Risale-i Nur'un hakikat asrındaki şehamet-i kutsiyesi beka alemine girmiştir. Doğrudan doğruya Kur'an'ın hakikatlarına baktığı için. Aziz kardeşlerim, gayb diyarında esrar-ı hikmet dergâh-i Kur'an'dan telemmü eder. Kalp ve sinesi saf olanlarda tasavvufu kutsiye-i Kur'aniye husule gelir.